Dostlar, Vice Roleplay'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi yine spor salonundayız. Videoda değilken bayağı biraz karakteri geliştirdim. Hemen bir başlayalım. Ben de ping olduğu için ara sıra gidiyor, şu şeylere basamıyorum. Gördüğünüz gibi bir tanesi yandı. Ping'den dolayı sanırım. Mükemmel yapınca daha çok puan veriyor aslında. Şöyle tam içine girmesi lazım. Adam da yapıyor karşıda. Karşımızda tam götünü izliyoruz. Bir de ben şu yan taraftaki barda çalışmaya başladım. Normal kimsenin emri olmadan çalışmaya başladım. Orada bir kadın vardı. İşte Malibu'da çalışmak ister misin geceleri dedi. Olabilir dedim falan filan. Sonra ben gidiyorum dedim. Spor yapacağım dedim. Dur dedi. Sonra baktım bana 2000 dolar verdi arkadaşlar. Bana 2000 dolar verdi. Teşekkür ettim falan filan. İyice benim karakter ona şey olmaya başladı. Sevmeye başladı. Bakalım şimdi ne olacak. Spor yaptıktan sonra bakalım oraya gideceğim. Bakalım neler olacak acaba. Sporda bitireyim, az kaldı. 4 tane hakkım var, hepsini yapacağım. Hepsini yapacağım şimdi. Buraları durduracağım, siz geçersiniz. Geçmenize gerek yok zaten. Durduracağım. Spor bitsin geleyim arkadaşlar. Bu arada güç seviyemiz arttı. Artık yeni seviyemiz 1 oldu. Kasımızın gücünü bir arttırdık arkadaşlar. Şimdi ben dayanıklılığa çalışacağım. Dayanıklılık için bunu yapacağız herhalde. Koşu bandını yapacağız. Koşu bandına başlayalım. Niye basmıyor ya? Ping'e bak ya. Çok kötü pingim var. Bilgisayarda uçuşa geçiyor bu arada. Neyse ben şu şeyleri bir bitireyim. Arkadaşlar bitti GYM hakkım. Bir saat sonra yenilenecek. Sonra dayanıklılığı da bitireceğim. Birinci seviye atılacağım. Şimdi Palm Kulübe gidelim. Bakalım neler olacak. Şu anlık eğleniyorlar. Arkada şarkı açık, onu kapatacağım. Arkadaki şarkıyı kapattım. Telif yemeyelim diye. Burada çıplak bir adam var. Ona soralım bakalım ne içecek. Buyur dostum, ne alırsın? İşte şu kadın bana verdi. 2K vermişti bana. O bu ikili orospu çocuğu var ya, zenci. Beni dövdü amına koyayım, yaraladılar. Taksi çağırdım. Bunlar ot satıyordu adama. Taksi çağırdım. İhbarda bulunacağım dedim taksiye. Bunlar şaka yaptığımı anlamadılar. 4 kişi üzerime daldı amına koyduklarım. Pitbull köpek gibi. Adam daha konuşmadı. Bu arada ben gideyim üzerime bir deodorant sıkayım. Lan.
Çünkü spor yaptık. Bundan deodorantı alıp kullanabiliyorsunuz mesela. Güzel bir şey. Şu anlık pek bir kimse yok. Müşteri yok. Böyle bakacağım etrafa. Dans ediyorlar. Abi şu adam sen de gel, hatta arkadaşlarına da söyle. Şu adam var ya, bir fotoğraf çekmiş arkadaşlar. Efsane. 10 numara bir fotoğraf çekmiş. Şöyle dolaşalım biraz etrafı. Şöyle bakabilirsiniz manzaraya. Ben daha çok buralarda takılmayı seviyorum ya. Bir de o İtalya yeri var ya. Küçük İtalya mı? Öyle bir yer var. Little Italy gibi bir şey var. Orası da güzel. Ben de paramı kazanmaya çalışacağım şimdi. Şöyle gideyim, biri gelmiş. Buyur dostum, bir şey alır mısın? 5 dolar 2 dolar falan alıyordum. Bu sefer 50 dolar 100 dolar alacağım nasıl satayım. O adam da 100 dolar almıştı. Elinde Sprite vardır. Ha, tamam. Nine teşekkürler, elindeki yüzler. Rica ederim. Alman herhalde bu. Buyurun hanımefendi. Ne alırsınız? Anime suratlı bu sanırım. Dur bakayım. Aynen. Anime suratlı. Ne alırsınız? Hadi be, bir şey ister. Hey selam, ben bir filtre kahve daha istiyorum. Pekala. Oğlum o filtre kahve şeyinin ismi neydi ya bu süzgecinin? Ben unuttum ya. Filtre kahve nasıl yapacağım şimdi? Yarra yedik amına koyayım. Bak şeyi bile unuttum ha. Su kaynattığımız şeyin ismi neydi lan? Unuttum bak. Yemin ederim hepsini unuttum ya. Dur internetten bakacağım. Abi burada çok iyi anlatmış. İlk adım suyu kaynatma. Fincan başına çok tatlı kaşığı ekleyin. Küçük tatlı kaşığı kahve ekler. Sıcak ve su, sıcak suda kahvenin ağaçta buluşması. O ne amına koyayım? Süzgecinden süzer, tamam. French press. French press'miş arkadaşlar. Su kaynattığımız şeyin ismi neydi lan? Su kaynatıcı. Kettle, kettle, tamam. Hadi oynayalım. Şimdi kettle'ı çıkartır. Masanın üzerinde kettle bulunuyor. Kettle'ın üzerine sürahiyle doldurduğum suyu boşaltır. Yaklaşık 1 litre su boşaltır. Kötü oldu ama.
Tamam, suyu kaynatma düğmesine basar. Masada bulunan French press, Fransız bir şey işte, anlattım amına koyayım. Baskıcı mı öyle bir şey? French press makinesinin içerisine 1,5 tatlı kaşığı kahve ekler. İnşallah yanlış yapmıyorumdur. Su kaynar. Kaynayan aha güzel. Güldü amına koyayım. Kettle'ı sağ eliyle kavrar ve French press'in üzerine az dolacak şekilde doldurur. Kettle'ı yerine bırak. Şimdi ben bekleyecek miyim he? Tamam. French press makinesindeki kahveyi süzer ve bardağa aktarır. Bardağı sağ eliyle kavrar ve arkasına döner. Buyurun. Kahveyi şahısa uzatır. Rica ederim. Ne demek? İyi yaptım ya bence. Oradan da bana bir 100 dolar verir herhalde. 20 dolar falan. Afiyet olsun. Hadi paramı ver ya. Hadi paramı ver ya. Para görmeyince sesli ve şiddetli hapşurur. <laughs> Pardon ya. Şiddetli hapşurdu amına koydum. Şiddetsiz hapşursaydın ya yarrak. Hey, ona su versen iyi olur. Evet. Dizlerini kırar ve dolabı sağ eliyle açar ve dolabın içerisinden bir adet su çıkartır.
Masada bulunan bardağa suyu boşaltır. Bardağı çalkalar. <laughs> Amına koydum, bak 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 nasıl atladı. Çok güzel atladı. Bu arada filtre kahve ne kadardı? 2 tane. 50 dolar yeterli. Kendime geldim amına koyayım. Bramwell'in önünde su bardağı. Boyun damarlarının kabardığı dikkat çekiyor. Teşekkürler hanımefendi. Ne demek, rica ederim. Şu adamdan da iyi bir para kazanabiliriz. Buyurun. Ne alırsınız efendim? Anahtarına yarış. Kahve alabilir miyim? Tabii ki. Filtre mi olsun normal. Bu inşallah şeyden istiyordur ya, Nescafe'den istiyordur amına koyayım. Şimdi bulamazsın. Nescafe. Tamam, normal. Dizlerini kırar ve dolaptan bir adet kulaç bardak çıkartır. Bardağı masaya koyar. Önceden ısıttığı kettle ki suyu bardağa boşaltır. Kavanozun içerisinde bulunan bir adet Nescafe markalı kahvenin neydi lan?
Kahveyi açar ve bardağın içerisine aktarır. Masada bulunan başka bir kavanozdaki tahta kaşığı alır ve kahvenin içerisine, kahve bardağının içerisine koyar ve karıştırır. Bardağı sağ eliyle kavrar. Kahveyi çalkalar. Buyurun efendim. 3 kadeh Bellini kokteyl alabilir miyim? O ne amına koyayım? Ya bu adam afık mı amına koyayım? Heh. Eline alıp yudumlar tamam. 3 kadeh Bellini kokteyl. PK. Kadeh ne amına koyayım ya? Şu küçük olan mı? Dur internetten bakacağım. Dizlerini kırar ve masadan 3 adet kadeh. Yok. Dizlerini kırar ve dolaptan. Yok oğlum ya. Masada bulunan 3 adet kadehin üzerine, kadehin içine çalkaladığı karışım. Masada bulunan tepsinin içerisine, tepsinin üstüne, içerisine ne olmuş? Tepsinin üzerine kadehleri yerleştirir. Tepsiyi sağ ve sol kulaklarından tutarak kavrar. Tepsiyi tasın üzerine bırakır. 3 adet de neydi lan, Bellini mi? Evet, Bellini kop. Amına koyayım, bu 20 dolar için mi yaptım ben burada ya? Amına sokayım seni. Amına. Kadın da burada bizi izliyor.
Adamlara bak çalışıyor ya. Bak bak dumbbell nasıl kaldırıyorlar. Spor yapıyor hepsi. Bizim de spor 39 dakika sonra gelecek. Güçlendireceğiz kendimizi, karakterimizi. Neyse arkadaşlar, bugünlük video da bu kadarlık olsun. 3. bölümde bekle. Bir dakika. Videoyu kapatmayacağım burada. Kadın bir şey söyleyecek herhalde. Bir dakika. Aa, görüşürüz dedi. Görüşürüz. Neyse dediğim gibi bugünlük video bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere hepinize. Arkadaşlar bay bay.